Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'da görev yapacağız. Az bir şey görevim vardı. Yani beni kanaldan tanıyorsunuz. Geri döndüm şimdi. Biraz bayağı bir ara verdim. Çok abonem yok. Şöyle gördünüz. Bakın görevler. Şunların ikisini yapacağız. Hadi oynayalım. Bu video çok uzun olmayacak. Yani görevler bitene kadar. Şöyle gidelim bakalım. Can basmana gerek yok arkadaşlar. Hop dur dur. Tamam. Bir kill. Hop. Lan Allah geliyor lan. Kaç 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 kaç. Allah'ım ya Rabbim ya Resul. Hop hop. Üf, çok iyi. Kaç kaç. Dur. Be, dur öldük. Bekle. Koş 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 koş. Üf. Allah Allah geliyor, kaç kaç. Dur. Tamam tamam tamam, sen geri dur kardeş. Al. Hayda, bizim Stu gitti. Üş, ne oluyor burada kardeş? Hop, güzel güzel. Byron güzel oynuyor. Hop, dur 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 lan. Oh shit. Lan dur, ay ay dur. Kamera Allah lan oğlum. Dur şunu bir ayarlayalım şuraya. Tamam. Tamam. Dur. Uf, uf. Tamam dur. Hop şöyle. Tamam. Gerideymişiz lan. Aha. <laughs> O bir kere fake attım orada. Oh. Vurmadı yoksa donacaktım. Lan oğlum. Bak. Buf. Görünmez oluruz. Hop şuradan şöyle. <laughs> Sinsiyim ben. Tamam. Bakın görevimiz 4 oldu. Yarın da video gelecek arkadaşlar. Yarın şu mega kutudaki mega kutuyu açacağız. İnşallah bir şey çıkar. 2000 altın. Oğlum ya şimdi şu dükkana yıldız gücü gelse alırdım ama yıldız gücü yok zaten. Tek mas karakter o da Crow. İkinci maçımıza başladık. Oy.
Geldik. Ne oluyor lan burada? Oh my gosh. Hadi eyvallah, ben gider. <laughs> Ya hayır, bu küçücük alanda mı duracağız ya? Çok değişik bir şey. Çok değişik. Çok değişik duruş. Çok değişik. Vallahi çok değişik. Hadi eyvallah. Kaç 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 kaç. Allah. La oğlum. Ne oluyor lan? Nasıl bir harita? Daş düş bir haritaya. Lan oğlum bak. Kaç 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 kaç. Lan bak oğlum bak. Oğlum lan al. Kaçsana, kaç kaç. Lan oğlum ne yapıyorsun? Lan hayır. Hayır. Mavi yıldızımızı geri ver. Of, aldım mavi yıldızı, cebime attım. Ben şuradan kaçmaya devam edeyim. Anne hepem geliyor. Kaçın kaçın kaçın. Kaçın abi. Ben şuradan şöyle kıyırı sıvırıla. Ben böyle kıyrıla kıyrıla kaçtım ha. Dur. Durun lan. Delirtmeyin lan beni. Delirtmeyin lan. Oğlum lan, delirtmeyin lan beni. Dur. Abi bildiğin suyun arkasından adamlara böyle yapıştırıyorum ya. <laughs> Aha. Aha. <laughs> Ölüyorum lan. <coughs> Ölüyorum lan.
Yaser, ben çıkıyorum.
Tamam tamam. Annem geldi arkadaşlar. Hop kaçtım. Hop hop bum bum. Allah Allah oğlum dur. Dur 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 lan dur. Allah lan dur. Oh. Ben ölseydim kaybedecektik. Ve arkadaşlar görevi bitirdik. Hemen şöyle bakalım. 9 düşman yok et görevi. Bunu ben Byron karakteriyle yapacağız. Bugün belki yani üst hesaptaki görevleri de yaparız. Yani bugün iki oyun gibi bir şey olur. Bu sonraki videoda Roblox videosu açacağım. Başka zaten oyunum yok. Ben zaten bunları atıyorum.
Burada biri mi var? Aa, burada Rico varmış. Allah Allah oğlum dur. Dur lan. Allah oğlum bak şimdi kafaya bir tane güm. Hadi eyvallah kardeşim. Bizim herhalde takım arkadaşımız Jesse herhalde bayağı bir yük topluyor. Oynamıyor yani. Yük topluyor bence. Ve her yerden kutu kırıyor anasını satayım. Ya bir önümden çık da adam öldüreyim. Tamam, bir iki tane daha öldürdük. Hop şöyle sıkalım, böyle sıkalım. Abi bizimki ne yapıyor lan? Ne ara 13'lük olduk? Herkesi öldürüyor. Buf. Byron, Byron, baba, Byron. Baba, baba, Byron. Allah. Baba Byron. Üf. Tamam, Poco'yu ben öldürdüm abi. Rico'yu da <laughs> ağzına bir tane koysaydım öldürdü. 4 kişi öldürmüşüz. Hop. Bakalım. Bugünlük 2 tane video gelecek. Yarın da her gün 2 tane video derken kapı. Bibicim gelir misin? Türksün ama. Oho abi herkese de bel var ya. Lan bir kişi de oğlum artık yeter lan. Lan bir kişi de şey olmasın, bro pes olmasın yeter ya. Herkeste bro pes var lan. Aha bak bir tane daha bel var, çıldıracağım. Ananı satayım. Oha ama oha. Oh. Espri etki ya. Bir de daha 8 dakika olmuş lan. Daha bir tane daha hesabımız var. Ya ben onu görevleri bitirmiştim ya. Niye bitirdim? Ne söyle sor, niye bitirdim? Nasıl söylesin o? Hop. Piu, piu. Nice. Kim izliyor lan bizi? Bari burada alkışlasın bizi. Yani. <laughs> Ya ona da ölünmez artık kardeş. Oha. Tak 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 diye. Küt.
Gel lan buraya. Ya abi ne yapıyorsunuz siz ya? Altta ne havalar var? Altta havalar nasıl gençler? 9,5 dakika olmuş. Küt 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 bum. Güzel. Anan ya, bir kişi kalmış. Hadi bakalım. Bu arada üst hesabımızı görmediyseniz gösteririm size de. Üst hesabı. Yani görmediyseniz gösteririm. Bilmezsiniz herhalde. Hop hop fake. Oh my gosh. Kaç kaç kaç. Büm. Hop. Büm. Dur dur. Allah Allah kaç. Bay bay, bana vurma. Zaten bana vuramazsın ki, ben sana daha iyi keskin nişancıyım. Ya abi arkadan. Ne yapıyorsun sen? Bir korusana. Aa, görev bitti abi. Sıra. Bu arada Squeak oyuna bir 6 gün sonra gelecek. 6 gün, 6 gün, 6 gün. Allah kapı çaldı ya. Durun arkadaşlar. Geldim geldim. Kapıyı yine biri çalıp kaçıyor. Seçeceğim böyle çocukları. Kademe açılamadı. Zaten bir daha çalarlarsa hayatta açmam zaten kapıyı. Şurada. Evet. Verelim sıradan sen diye güç puanımızı. Nerede sen de buradasın. Ver abi.
Nasıl? Şöyle. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.